Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir çalışmamızla yine birlikteyiz. Şafak Söktü Yine Sunam Uyanmaz diyeceğiz. Yine çok güzel klasikleşmiş bir türkümüzle beraberiz. Eserimizi tanıyalım. Si'lerimizi bemol 2 olarak çalacağız. Eserimiz 4 dörtlük 1, 2, 3, 4 şeklinde seyredecek ve bir dörtlüğümüzü 65 metronomda icra edecekmişiz. Es, si, do, re, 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 mi, do, re, si, do. Neler yaptık? Es, si, do, re, re. Re'leri çift ses aldık. Re, re, ilk re'yi solden çarpma yaptık. Re, re, mi, do, re, si, do. Re, si parmak vuruyorum. Do'yu da süslüyorum. Şimdi buraya kadar olan bölümü toplayayım. Es, si, do, re, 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 mi, do, re, si, do. İkinci ölçüye geçelim. Es, si, do, re, re. Sadece re, re değişti birinci ölçüyle. Aynı yine tekniklerimiz. Re, re, mi, do, re, si, do. Re, si, do'muz da aynı. Farklı olan ne? Re, mi, re, mi, do. Üçüncü kümemiz. Açalım orayı. Re'ye tezine vuruyorum. Mi'ye parmak vuruyorum ve Re'ye tekrar tezine vuruyorum. Re, mi, re, re, mi, re. Ritmik hareket egzersizlerinde bu hareketlere çok çok fazlasıyla değindik zaten ama yine de anlatalım. Ne yaptık? Mi'ye parmak vurarak aldık. Re, mi, re, mi, do. Diğer taraflar herhangi bir şey yok. Re, mi, re dediğimizde mi'ye parmak vurdum. Sonra üçüncü ölçümüz Es, si, do, do, si, do. Ne yaptık? Es, si, do. Do'larımızı boğuma aldık. Do, si, do. Klasik do, si, do kombini var. Fakat yavaş. Do, si, do. Çünkü niye? 32'lik değil notalarımız. 16'lık do ve si'miz. Onun için yavaş. Do, si, do. Si'yi çekerek aldık yani. Si, do, re, do, si. Si, do, re, do, si. Si, do, re. Re'yi ne yaptık? 7. perdeden parmak vurarak aldık. Si, do, re. Si, do, re. Si, do, re, do, si. Si, la, la, sol. Ölçümüzü toplayalım. Es, si, do, do, si, do, si, do, re, do, si, si, la, la, sol. 4'e geçtik. Si, do, do. Evet, do'larımızı yine boğma aldık. Do, si, do, si. Do'nun yardımıyla si'yi çektik. Do, si, do, si. Devam ediyorum. Re, si, si. Re, si dediğimde si'yi süslüyorum.
Si, si, la. Yine si, si, la'nın 8'lik si'si süslendi. 4'ü toplayalım. Si, do, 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 si, do, si, re, si, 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 la, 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 do. Evet, la'yı da do'yu da çift ses aldık. La, la, do, si, la, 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 la. Ve karar sesiyle de bitirdik. Şimdi saz bölümümüzü toplayalım arkadaşlar. Es, si, do, re, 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 mi, do, re, si, do, es. Si, do, re, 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 mi, do, re, si, do, es. Si, do, do, si, do, si, do, re, do, si, si, la, la, sol, si, do, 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 si, do, si, re, si, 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 la, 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 do, si, la, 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 la. Biraz da hız verelim. Müziğimiz çıksın. Şimdi geçtik şan bölümüne. Es, fa, sol, sol, fa, sol, fa, sol, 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 fa, sol. Aslında dümdüz çaldık. Hiçbir şey yapmadık. Sadece notamızı çaldık arkadaşlar. Farklı bir şeyimiz yok. Fa, sol, sol, fa, sol. Çift ses alabiliriz solü. Başka hiçbir şey yok. Es, fa, sol, sol, fa, sol, fa, sol, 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 fa, sol. Evet. Bir de 8'lik sollarımızı aynı zamanda süsleyebiliriz. Es, fa, sol, sol, fa, sol. Buradaki 8'liğimizi. Fa, sol, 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 fa, sol gibi. 7'ye geçtik. Fa, sol, sol, fa, fa, mi, sol, fa, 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 sol, mi. Şimdi ölçümüzü açalım. Fa, sol, sol, fa diyor. Fa, sol, sol, la, fa. Ne yaptık? La'lara parmak vurduk. Fa, sol, la, sol, la, fa. Yavaşı bu. Fa, sol, sol, fa, fa, mi, sol, fa. Burada herhangi bir şey yok. Ve tekrar bir daha 1-2 ile de dönebilirim. 2-4 ile de dönebilirim. Gibi veya Hangi parmak kolayınıza gelirse onunla dönün. Şimdi burayı tekrar bir daha toplayalım arkadaşlar. Fa, sol, sol, fa, fa, mi, sol, fa, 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 sol, mi. Fa'lara da fa, fa, sol, mi derken çarpma yaptım. Fa, fa, sol, mi. Evet. Bir daha alalım ve geçelim 7. ölçümüze. Devam ediyoruz 8'e. Sol, fa, sol, mi, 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 re, re, mi, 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 re. Sol, fa, sol, mi, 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 re. 8'lik mi'mizi süsledik. Re, mi, mi, 8'lik mi'mizi süsledik. Mi, mi, re, 8'lik mi'mizi süsledik. Farklı hiçbir şey yok. Toplayalım. Sol, fa, sol, mi, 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 re, re, mi, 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 re. Re, sol, re. Ne yaptık? Re'yi çarpma yaptık. Sol, re. Re, do, mi, re. Herhangi bir şey yok. Re, do, mi, re. Sonra re'lerimizi çift ses alacağız. Re, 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 re. Şimdi arkadaşlar 9'a kadar burayı bir toplayalım. Fa, sol, sol, fa, sol. Fa, sol, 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 fa, sol. Fa, sol, sol, fa, fa, mi, sol, fa, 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 sol, mi, sol, fa, sol, mi, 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 re, re, mi, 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 re, re, sol, re, re, do, mi, re, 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 re. Evet. Sözcüklerimizi de koyalım. Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Sözcüklerin dizilimi de bu şekilde oluyor arkadaşlar. 9'a kadar olan bölümde. Şimdi 10. ölçümüze geçelim. Es, do, re, mi, mi, re. Mi, mi, re dediğimizde 8'lik mi'mizi süsledik. Re, mi, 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 re. Yine re, mi, mi, 8'lik mi, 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 re, 8'lik mi'ler süslendi. Toplayalım ölçümüzü. Es, do, re, mi, mi, re, re, mi, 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 re. Re, re, mi, re, re, do, mi, re, re, mi, do, do, si, si, la. Aralarda çarpmalarımız var. Onlara değinelim. Re, re. İlk re'de çarpmamız var. Re, re, mi, re. Re, do. Yine ilk re'de çarpmamız var. Re, do, mi, re. Re, mi, do. İlk re'de çarpmamız var. Do, si, si, la. Si'lerimizde de çarpma var. Do, si, si, la dediğimizde. 11'i topluyorum. Re, re, mi, re, re, do, mi, re, re, mi, do, do, si, si, la. 12'ye geçtik. Es, si, do, re, Re, do. Re'yi çift sesle alabilirsiniz. Çarpmada yapabilirsiniz. Es, si, do, re, re, do ki çarpma daha güzel olacak. Es, si, do, re, re, do. Çift sesle alabilirsiniz dedik. Si, do, re, re, do, mi, do, si, re, si, si, la. Mi, do, si dediğimde do'yu süsledim. Re, si, si, la dediğimde de si'leri çarptım. Uygulamasını yapalım. Evet, yavaşça bu şekilde oluyor. Bir ölçü daha gidelim. La la do si la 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 la. Nere bura arkadaşlar? 5. ölçünün aynısı. Şimdi buraya kadar olan bölümü toplayayım. Çağırırım sunam, sesin duyulmaz. Uyan sunam uyan uyan, derin uykudan. Repriz var. Burası bir kez daha söylüyor. Devam ediyoruz 14'e. 14'ten sonraki kısım saz bölümünün çok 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 aynısı diyebiliriz arkadaşlar. Birkaç bir şey değişecek. Es, si, do, re, re, do, re, re, do. Bu değişmiş mesela saz bölümünde. Açalım burayı. Do, re, ne yaptık? Mi'ye parmak vurduk. Do, re, do, re, re, do, re, si, do, re. Si parmak vurma, do süsleme. Yukarıda da aynı teknikle yapmıştık burayı zaten. Toplayalım ölçümüzü. 14'ü toplayalım. Es, si, do, re, re, do, re, re, do, re, si, do. 15'e geçtik. Es, si, do, re, do, re, do, re, re, do, re, si, do. Değişen sadece arkadaşlar ikinci kümeleri. 14'te ne diyordu ikinci kümede? Re, re. Burada da re, do, re diyor. Farklı bir şey yok yani. 16'ya geçtik. Es, si, do, do, si, do, si, do, re, do, si, si, la, la, sol. Burası arkadaşlar zaten 3. ölçünün aynısı. 17'ye geçtik. Si, do, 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 si, do, si, re, si, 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 la, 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 do, si, la, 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 la. Bu da aynı zamanda 17 ile 18'de kimin aynısı? 4. ve 5. ölçünün aynısı arkadaşlar. Şimdi türküyü en baştan bir toplayalım.
Röpriz yapıp bir daha çalınıyor. Sonra şana başlıyor. Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Röprizleri yapmayacağım. Çok uzamasın videomuz. Ona geçtik hemen. Çağırırım sunam, sesin duyulmaz. Uyan sunam uyan uyan, derin uykudan. Çekeyim gönül elimden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden, uyan sunam derin uykudan. Diyoruz ve toplamını da yapmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi türkümüz bizim 3 kıta. Biz burada ne yaptık? Birinci kıtayı ve nakaratı icra ettik mevcut olan notamızda. Ne yapıyoruz? Bu notamızı tekrar bir daha en baştan aynı şekilde röprizleriyle yaptığımızda da ikinci kıta ve nakaratı yapmış olacağız. Bu durumda nedir? İki defa çalarsanız buradaki notayı dönüşleriyle beraber eserin tamamını icra etmiş olacağız arkadaşlar. Evet, yine çok güzel klasikleşmiş bir eserle güzel bir ders işlediğimize inanıyorum. İnşallah çok güzel bir şekilde, başarılı bir şekilde sonuca ulaşırsınız arkadaşlar. Çünkü harika bir türkü. Hepinizin çalmasını canı gönülden temenni ediyorum. Yorum ve beğenileriniz için sizlere çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.